Lâ tahzen, üzülme. Çünkü hüzün düşmanı sevindirir, dostunu üzer. Haset edenin diline düşürür. Lâ tahzen, üzülme çünkü hüzün kaybolanı geri getirmez, öleni diriltmez. Kaderi değiştirmez, hiçbir fayda getirmez. Lâ tahzen, üzülme çünkü hüzün sinirleri yıpratır, kalbini yorar, gecelerini mahveder. Lâ tahzen, üzülme, İnsanlara ihsanda bulunduğun sürece üzülme. Çünkü mutluluğun yolu insanlara ihsanda bulunmaktan geçer. Lâ tahzen, üzülme. Çünkü iyiliğin mükafatı 10 mislinden 700 misline, kötülüğün karşılığı ise sadece mislince. Lâ tahzen, üzülme. Dünya ne seçim ne geçim dünyasıdır. Dünya bugün var, yarın yok. İmtihan dünyasıdır. Lâ tahzen, üzülme. Hakkın rızasına uygun düşen bela kulun sevgisini artırır. Lâ tahzen, üzülme. Altın ateş ile, iyi kul da bela ve musibet ile tecrübe edilir. Hazreti Ali radıyallahu anh. Lâ tahzen, üzülme. İnsanlar başlarına gelen bela ve musibetleri ondan daha büyükleriyle kıyas etselerdi, şüphesiz belaların bazısını afiyet kabul ederlerdi. Lâ tahzen, üzülme. Şunu unutma. Yaşadığın günün sınırları içinde yaşayamazsan sıkıntı ve kaygıların artacak demektir. Biraz daha açarsak, sabaha çıktıktan sonra artık akşamı bekleme. Akşama kavuşunca da sabahı bekleme. Ne maziye takıl kal ne de gelecek kaygısı içinde ol. Yani anı yaşa. Lâ tahzen, üzülme. İnne me'al usri yusran. Her zorlukta birlikte kolaylık vardır. Yani kolaylık zorluğun içinde saklıdır. Bir başka ifade ile kolaylık, zorluk zannettiğimiz şeyin ta kendisidir.